Her iletişimcinin hayalini kuracağı bir yerde staj yapma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Stajımı RTÜK gibi köklü bir kurumda yaparak işin mutfağında görme fırsatı yakaladım ve bu sayede alanında uzman kişilerden altı bin yüz on iki sayılı kanunun nasıl işlendiğini gördüm. Kendi birimimde ise fotoğraf çekmeyi, fotoğraf editlemeyi, kurumsal bir metin yazmayı, kurumsal haber yazmayı öğrendim. Bu staj bana ilham veren, kariyer yolculuğumda vizyon sahibi olmamı sağlayan unutulmaz bir deneyim kazandırdı.
This summer I had the opportunity to intern at RTÜK. It was a wonderful experience for me. The working environment was good. The staff, I learned a lot from them. In general, it was a wonderful learning opportunity for me to see how RTÜK work and how they carry out their duties. I am very grateful and I really enjoyed my moment here. Thank you.
Oldukça verimli geçen bir stajdı. Buradaki çoğu çalışan birer eğitimci gibi bildiklerini özveriyle aktardılar. Aynı zamanda her hafta kurum uzmanlarından almış olduğumuz eğitimlerle RTÜK'te neler yapılıyor sorusuna daha açık ve net cevaplar aldık. Fotoğraf ve video kurgu alanında ise sektörde deneyim sahibi olmuş kişilerden eğitim aldık. RTÜK sadece benim için bunlarla sınırlı değil. İletişim Fakültesi öğrencisi olarak sahada iletişim açısından deneyimler elde ettim. Kendi birimim ve diğer kurul uzmanlarına teşekkür ederim.
Bir aylık zaman diliminde kurum yapısını yakından tanıma fırsatı buldum ve mesleki alanda kendimi geliştirecek önemli deneyimler elde ettim. Bu imkanı bana sağlayan kurum yöneticilerine ve stajımı yaptığım birim olan basın birimindeki çalışanlara çok teşekkür ederim.
Kurumun hem yayıncılığını şekillendiren hem de izleyicileri koruyan bir yapıya sahip olduğunu görmüş oldum bu süreçte. Benim için çok farklı ve o kadar da güzel bir serüvendi. Teşekkür ederim.